Değerli Yol TV izleyicileri, şu an yanımızda CHP Köln Derneği Başkanı sevgili Günay Çapan var. Sayın Çapan, 30. yıl kutlamaları ile ilgili Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'nun bugün burada Yol Bir Sürek Binbir Barış Senfonisi adı altında düzenlemiş olacağı etkinliğe ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, en önemlisi Alevi yurttaşlarımızın bu güç birliği, örgütlü birliğini kutluyorum. Biliyorsunuz bileşik güç güçtür. Parçalı güç güç değil. Burada Alevi yurttaşlarımız gerçekten bu gücü çok zirvede paylaştılar, zirveye getirdiler. Bundan dolayı kendilerini kutluyorum. Bu etkinliği düzenleyen, etkinliğe katkı koyan sanatçısı, müzisyeni, yazarı, edebiyatçısı, çalışanlarını, herkese minnettarım. Biz burada şimdi bir bayram yapıyoruz. 30 yıl sonra Almanya'da anayasamızda var olan aslında bütün din ve inançların özgür ve hür olmasına rağmen Alevi kökenli yurttaşlarımız Türkiye'de ibadetlerini gizli kapalı yaptılar. Ve Avrupa'da bu serbestçe yapılan bir, özgürce yapılan Alevi inancının ibadetini simgesi haline gelen Alevi Federasyonu'na öncelikle teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum buradan Türkiye'ye de bir selam olsun. Artık orada da Almanya'da olduğu gibi tüm inanç ve din temsilcileri inançlarını, dinlerini özgürce yapabilmesine imkan sağlansın. Artık seküler cumhuriyetin bir varlığı olsun. Şu söylemi duymak istemiyoruz. Anayasamızda laik sosyal hukuk devleti olmasına rağmen din ve vicdan hürriyeti dediğimiz zaman dinlerin ve inançların özgürce, hürce yapılması gerektiği halde bunu yaptırmıyorlar. Okullarda da din eğitimi mecburi değildir. Hristiyan kökenli yurttaşlarımız var, Alevi kökenli yurttaşlarımız var. Bunlar da dini eğitimlerini, inançları, dinleri ekseninde verilirse, temin edilirse buna da çok mutlu olurum. Bundan dolayı bu etkinliği düzenleyen tüm emektarlara, tüm emekçilere, genel başkanına ve üyelerine teşekkür ediyorum.
Bugün Köln Lanxess Arena'da Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu 30. yılını kutlayacak. Yol Bir Sürek Binbir Barış Senfonisi adı altında kutlanacak olan bu 30. yılla ilgili Avrupa Alevi Kadınlar Birliği Genel Başkanı Sayın Nevin Kamil Ağaoğulları'ndan da görüşünü alalım.
Bugün muhteşem bir gün. Bugün tüm Alevilerin, dünyadaki tüm Alevilerin kalbi burada atıyor. Bugün bu salonu dolduran, bu arenayı dolduran canlarımızın yarısından fazlası kadın. Kadınların bu işin içerisinde olması, destek olması harika bir duygu. Biz mesela ben İsveç'ten geldim, 1500 kilometrelik yolu kat ettik 2 gündür burada. Gelen arkadaşların hepsi kadın hemen hemen. Bu çok onurlu bir duruş, onurlu bir başkaldırı aslında. Aleviler kendi inancına, kendi yoluna sahip çıkıyorlar. Biz ısrarla şunu söylüyoruz ya, Alevilik inancının motor gücü kadınlar. Bugün arenada, arenanın %80'inin kadın olması harika bir olay. Çok gururluyum. Yani duygularımı nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Harika bir şey. Bu emeği, özellikle bu konuda emek veren ABF'mizi canı gönülden kutluyorum. Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'nun tüm bileşenleri, tüm Almanya ve Avrupa Alevi Hareketi'ni canı gönülden kutluyorum. Ve özellikle ABF yöneticilerini. Muhteşem bir şey, harika bir şey.
Eyvallah.
Çok heyecanlıyım, çok.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün Yol Bir Sürek Binbir Barış Senfonisi etkinliğinde şu an yanımızda CHP Bursa Milletvekili sevgili Orhan Sarıbal var. İstanbul'dan geldi, Ankara'dan İstanbul'dan geldi. Yani daha doğrusu Türkiye'den geldi. Bu etkinlikle ilgili davet üzerine. Biz 30. yıl kutlaması ile ilgili, ABF'nin 30. yıl kutlaması ile ilgili kısaca değerlendirmenizi almak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kıymetli Alevi Bektaşi, Avrupa Alevi Bektaşi Federasyonu'nun 30. yılını bir kere gönülden bir kutlamak isterim. Büyük bir mücadele, uzun bir yol ve o yolun sonunda 30 yıl Avrupa'da gördüğümüz çok ciddi bir ilerlemenin olduğu, Alevi toplumunun burada çok önemli bir konumda olduğunu ve Alevi halk, özellikle Alman toplumunun da kabul etmiş olması, o değerlere saygılı olması, kamuda ve siyasal arenada ciddi yer bulması çok kıymetli. O yüzden Avrupa Alevi Bektaşi Federasyonu'nu bir kez daha kutlamak isterim ama özellikle Türkiye'nin yakın tarih ve şu andaki siyasal sürecini göz önüne aldığımızda bir barış senfonisi adı altında bunu ortaya koymanın bir başka kıymeti var. Bugün bu salonda görüyorum ki sadece Almanya'da değil, Türkiye'den, Türkiye'nin değişik siyasal yapılarından, değişik sivil toplum örgütlerinden, değişik meslek odalarından, Fransa'dan, İtalya'dan, Almanya'nın dışındaki Hollanda'dan insanların buraya geldiğini görüyoruz. Ve Türkiye'deki o demokrasi ve barış özlemiyle yanan ve onu 30 Mart'ta, 23 Haziran'da ortaya koyan Türkiye dayanışması, Türkiye demokrasi bütünlüğü burada başka bir yapıya bürünüyor. Zaten bizi yan yana getiren bunlardır. Türkülerdir, şiirlerimizdir, geleneklerimizdir, göreneklerimizdir. Biz böyle güzeliz çünkü bizim ortak değerlerimizdir. Bir müzik sesi duyduğumuzda bu müzik sesi dünyanın ta öbür ucunda bile olsa aslında bizde aynı hisleri yaratıyor. Dolayısıyla bu Barış Senfonisi'ni çok önemsiyoruz. Çıkardığı sesleri, o değişik değişik enstrümanların barışı yan yana onca çeşitliliğin, onca değişik sesin, onca değişik enstrümanın aslında nasıl da tek ses çıkardığını, nasıl da iyi olduğunu, nasıl da güzel olduğunu görüyoruz. Türkiye'ye mesajdır bu, dünyaya mesajdır bu.
Burada aynı zamanda Beethoven'le Pir Sultan Abdal'ın Nesimi'yi de birleştirerek bir Doğu-Batı sentezi çıkıyor ortaya. Oradan da bir sesleniş var.
Kesinlikle öyle. Pir Sultan Abdal öyle bir idol ki, öyle öyle değerli, kıymetli ki bugün düşünün, dünyada birçok felsefe var. Birçok siyasal bilimci var. Ve bununla ilgili dünya ciddi ciddi üniversiteler hazırlıyor, fakülteler kuruyor, bilim insanları yetiştiriyor. Ama günün sonunda Pir Sultan Abdal'ın öğretisi, o insanlık öğretisi, o ahlak öğretisi, o edep öğretisi, o doğaya, insana bakışı, o bir elinde kurdu bir elinde ceylanı taşıyan o değeri ne yazık ki, ne yazık ki henüz daha bu dünya bulamadı ve emperyalizm ne yazık ki tam da Pir Sultan'ın o öğretisini yıkmaya çalışan bir yapıyla Türkiye'de ve dünyada vahşi kapitalizmini sonuna kadar sürdürüyor. O yüzden Pir Sultan öğretisi, Nesimi öğretisi elbette gerçekten insanların oturup düşündüğünde insanlığın en yüceliğinin geldiği noktanın o olduğunu göreceksin. Kaldı ki zaten öyle bir felsefemiz var ki gerçekten sevgimiz, dinimiz sevgi, Kabe'miz insan. Yani bu kadar kıymetli bir öğreti, bu kadar inanılmaz değerli bir öğretiyi burada Barış Senfonisi'yle tekrar haykırmak ve gökyüzüne atmak ve bütün dünyaya sunmak çok kıymetli.
Bu kadar kıymetli bir öğretinin dediniz ama bunu öğretinin karşılığını maalesef Türkiye'de geldiğimiz coğrafyada alamıyoruz. Burada bir takım haklar, edinimler kazanıyoruz. Bu da çok çok acı bir durum. Bununla da ilgili bir görüş verin.
Tabii çok teşekkür ederim. Gerçekten Türkiye bu konuda çok sancılı. Ne yazık ki cemevlerinin bir yasal statüye kavuşturulamaması, ne yazık ki bugünlerde yaklaşık 16 yıllık AKP iktidarı döneminde geçmişten bugüne kadar ama Türkiye coğrafyasında Alevilere yapılan baskılar, yapılan uygulamaları hiç bir zaman unutmadık, unutmayacağız. Ama İşe alımlarda bile düşünün, kamuda. Kamuda mesela işe alımlarda kesinlikle mezhebine göre işe alımları yapmak, kimliğine göre işe almak tutun da bir aşure gününün bile tatil olmasını istiyoruz. Çünkü öyle bir deformasyon, dezenformasyon var ki, öylesine bir farklı algı yaratmaya çalışıyorlar ki 12 imamlar sonrası önemli olan bizim 12 günlük orucumuzdan sonra çok önemli aşura günü olan o günü öyle hale getirdiler ki böyle pastanelerde aşure dağıtır gibi o belediye, bu belediye, öbürü aşure günü, beriki aşure günü içeriğini boşaltmaya hep böyle yapmışlardır zaten.
İçeriğini boşalttılar yani.
Ne yazık ki Türkiye bu sıkıntıyı yaşıyor. Türkiye'de gerçekten siyasal iktidar ciddi anlamda bu konuda çok büyük hatalar yapıyor. Ve yani şu 17, 16 yıllık, 17 yıllık süreç ne yazık ki Alevilerin ısrarla dışlandığı, ısrarla ötekileştirildiği bir mekanizmaya doğru gitti. Ama Aleviler bunun farkındalar. 1400 yıldır, 1500 yıldır değerlerinden, kültürlerinden, inançlarından vazgeçmediler. Direndiler, devam ettiler. Bugünkü kazanımları ne varsa o kazanımlar Alevilerin direngenliği sonucudur. Mücadelesi sonucudur. Ama daha çok yol var. Eşit yurttaşlık istiyoruz. Din derslerinin zorunlu olmasını istemiyoruz. Diyanet denen o kavramın başka bir mekanizmayla ortaya çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun doğru olmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla toplumun derdi çok, sıkıntısı çok ama mücadelemiz sürüyor.
30 Mart ve 23 Haziran seçimleriyle birlikte oluşan bir muhalefet, güçlü bir muhalefet sonucu bir başarı var. Bu başarının akabinde de bu ezilen haklar başta olmak üzere Aleviler, Kürtler, Türkler de var bunların içinde. Ezidiler hak alabilme mücadelesinde daha bir umutları olabilir mi bu anlamda da?
Elbette var. Dönün bakın, hemen bir örnekle bunu pekiştirmek isterim. 3-4 gün önceydi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Bey gitti bir mahalleye. Bugüne kadar hiç el uzatılmamış o mahalleye. Ya işte size kardeşiniz buraya hizmet getiriyor dedi. Orada kanalizasyon çalışması başlattı. Bu İstanbul'da da olacak, Ankara'da olacak. Türkiye'nin her yerinde biz ezilen kim olursa olsun onun yanında olacağız. Bizim öğretimiz zaten öyledir. Bizim öğretimiz oradan geliyor. O yüzden bu demokrasi kültürünün de, demokrasi dayanışmasının da büyüyerek gitmesi gerektiğini. Çünkü Türkiye'nin başka bir şansı yok. Türkiye'nin hiçbir şansı kalmadı. Bunu görmek zorundayız. Türkiye bundan sonra demokrasi, kardeşlik, eşitlik, barış, dayanışmadan başka bir çaresi yoktur Türkiye'nin. Ancak böyle olursa, hukuku öne alırsa, adaleti öne alırsa, demokrasiyi öne alırsa, meclisi kıymetlendirirse Türkiye bundan sonra yol yürüyebilir. Yoksa bugün Türkiye'ye bakış aynen şu. Doğuya gidiyorsunuz bir İslam toplumu olarak. Doğu diyor ki bu Atatürk Cumhuriyeti, Batı'da diyor ki bu diyor İslam toplumu. Dolayısıyla ciddi bir sıkıntı var. Türkiye diğerlerini alt üst etti. Nerede durduğu belli değil.
Yeniden bir inşaya ihtiyaç var.
Oynak bir zemin var.
Evet, yeniden bir inşaya ihtiyaç var. Bu inşa demokrasi üzerinde olmalı, kuvvetler ayrılığı üzerinde olmalı, eşitlik üzerinden olmalı, adalet ve hukuk üzerinden olmalı ve en önemlisi de demokrasi üzerinden olmalı. Bu olmazsa Türkiye'nin tek adamın iki dudağı arasındaki giden süreçte Türkiye'nin bir adım ileri gitme şansı yok ve buradan da herkes nasibini alır. Ya biat edip beyefendi ne derse o yapılıp ona dokunulmayacak ya da biat etmezseniz size zaten yol gösteriyorlar. Ya medya üzerinden cezaevi, ya direkt cezaevi, ya şiddet, ya sabahın beşinde kapınızda polis. Dolayısıyla biz başımıza ne geleceğini aşağı yukarı biliyoruz. Ama bu demokrasi bloğunun 30 Mart 23 Haziran'da çok büyük bir umut ortaya çıkmıştır. Mesele bundan sonra o umudu kişiselleştirmeden, o umudun orasını burasını törpülemeden, o umudu büyütüp daha büyük gerçeğe dönüştürüp yeni bir Türkiye inşasına birlikte girebilmektir.
Ya
Bunun da ona aracılık edeceğini düşünüyorum.
Umudumuzu karartmadan, daha doğrusu sevgili Çetin Altan'ın dediği gibi ensemizde karartmadan umutlu ve güzel günler bizimle beraber olmasını temenni ve umut ediyoruz.
Elbette. Elbette. Hiç umudumuzu kırmayacağız, hiç umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Umut bittiği gün yokuz. Tam da onu bekleyenlerin ekmeğine yağ süreriz. Buna razı değiliz.
Eyvallah sevgili Begüm. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli Yol TV izleyicileri, şu an yanımızda HDP Kars Belediye Başkanı, daha önce milletvekilliği yapmış olan sevgili Ayhan Bilgen bulunuyor. Öncelikli olarak Almanya'ya Barış Senfonisi etkinliğimize hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Eyvallah. Etkinlikle ilgili kısaca değerlendirmelerinizi alalım.
Evet, aslında yani burada bu kadar büyük bir katılımla hem kendi kültürünü yaşatma, hem buluşma ve dayanışma ve şüphesiz sadece yaşadığı topraklarda değil, aynı zamanda doğduğu, atalarının var olduğu topraklara dair sözünü, iradesini, kültürünü yaşatma eğilimi son derece saygıdeğer, son derece heyecan verici, umut verici bir yaklaşım. Yani Alevi kültürü, Alevi tarihi bir boyutuyla direniştir, bir boyutuyla da toplumsal barıştır. Ben bu salonda her iki ruhun da, her iki anlayışın da kendini çok net biçimde hissettirdiğini gördüm.
Eyvallah. Türkiye'den geliyorsunuz. Kayyum durumlarını biraz atlattınız diyelim. Daha doğrusu atlatmadınız ama sizin belediyenize uğramadı ama HDP'nin uğradığı 3 belediye var. Büyükşehir belediyeleri var. Diyarbakır, Van ve Mardin belediyeleri. Ama orada da kitlesel bir direniş var. Büyük bir direniş var. Biraz da o konulara girersek.
Yani daha önce de Türkiye'de AKP'li belediyelerde de bazı belediye başkanları görevden alındılar. Ve bu belediye başkanlarının yerine meclisten, kendi içinden belediye başkanları seçildi. Hukukun en temel özelliği herkese eşit uygulanmasıdır.
Yani bir bölgede farklı bir hukuk, Türkiye'nin başka bir bölgesinde farklı bir hukuk olamayacağına göre, yani burada kaldı ki belediye başkanlarının bu kadar keyfi, kolay görevden alınması da zaten kabul edilebilir bir durum değildir. Ama diyelim ki görevden alma haklı bir gerekçeye dayalı olsun. En azından yerine atanmış isimler değil, yine seçilmişler arasından ismin seçilmesi gerekir. AKP iktidara geldiğinde seçilmiş valiler vaat ediyordu bize, Türkiye'de değişim ve demokratikleşme için. Şimdi atanmış belediye başkanları var. Bu aslında Türkiye'nin 15 yılının, 18 yılının özetidir ve bu ne yazık ki demokrasi açısından kötü bir durum ve bir geriye gidiş örneğidir. Yani biz şunu çok net biçimde söylüyoruz. Avrupa demokrasisinde, artık ileri demokrasilerde geri çağırma sistemi var. Eğer bir belediye başkanı yanlış yapıyorsa 5 yılı beklemeden, yani temsili demokrasinin, sandık demokrasisinin standartlarını beklemeden elbette halk belediye başkanını görevden alabilmelidir. Ama sadece halk görevden alabilmelidir. Vesayetle, baskıyla, hukuku siyasallaştırarak görevden alma asla kabul edilemez bir durumdur.
Tabii ki görevden almalar yani bildiğimiz kadarıyla açık, ayan beyan şekilde ortada hukuksal ve normlara uymuyor. Daha doğrusu seçim sistemine de uymuyor. Bundan dolayı bir de biliyorsunuz 30 Mart ve 23 Haziran seçimlerinde de bir umut doğdu. Bu umudun aynı zamanda hükümet tarafından, AKP tarafından diyelim, örselenmesi anlamına da geliyor ki bu. Yani bu Türkiye'deki muhalefeti bir anlamda kırmak adına
Evet.
Bu gelişmeler oldu. O konuya da
Yani Türkiye'de değişimin en temel dinamiği toplumsal buluşmadır. Ön yargıların, korkuların, ezberlerin aşılmasıdır. Toplumda ötekileştirilen, dışlanan, haksızlığa uğranan, inancı yok sayılan, dili, kimliği, kültürü asimile edilmeye çalışılan kim varsa onların bir araya gelebilmesi, buluşması ve herkes için eşitlik, özgürlük temelli bir hukuku inşa etmek için siyasi iradeyi ortaya koyması gerekir. Bu anlamda Türkiye'de son derece heyecan verici bir tablo var aslında. Bir umut var. Eski karamsarlık, çaresizlik ve demokratik mücadelenin artık işlevsizliği yönündeki algı kırılmıştır. Bu iradeyi daha da güçlendirmek, kalıcılaştırmak ve asla bu iradeyi kıracak yöntemlere prim vermemek, teslim olmamak, boyun eğmemek gerekiyor. Burada eğer iktidarın kötü bir tekrarı olacak yaklaşımlar, korkular muhalefete egemen olursa bu birlikteliği sürdürmek, güçlendirmek, büyütmek mümkün olmaz. Kaldı ki bunun bir adım ilerisine gitmek gerekiyor. Sadece muhalif kesimlerin birleşmesi, buluşması değil, iktidar blokuna destek veren çevrelere bile hitap edecek bir dilin, bir söylemin inşa edilmesi gerekiyor.
Yani bu korku, kırılan korkunun da aynı zamanda devam etmesi ve buradan da bir umudun çıkması.
Evet, bu aslında sadece Türkiye siyaseti için değil, Türkiye-Avrupa ilişkileri için de, Orta Doğu'da gittikçe artan, şiddetlenen etnik mezhepsel çatışmalar, fanatizme karşı da bir alternatiftir, bir hümaniter bakış açısıdır, çoğulcu, Farklı kültürlere karşı eşitlik temelli bir yaklaşımın, bir anlayışın siyasete taşınmasıdır. Dolayısıyla bu bütün insanlık için bir umuttur.
Şöyle bir şey de var. Yani burada aslında geldiğimiz noktada da Avrupa Alevi Birliği hareketleri ve de ABF Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu bu anlamda da burada da aşırı sağcılığa karşı bir mücadele veriyor. Toplumsal kurumsallarda görevini yapmaya çalışıyor. Türkiye'de de bunu partiler nezdinde tam göremiyoruz ama HDP ve CHP burada biraz daha hem ırkçılık bakımından, yani daha doğrusu mezheplere baskı, insan hakları ihlallerine ihlal edilmesi anlamında bir şey var. HDP'ye burada tabii ki düşen büyük görev var. HDP bunu tam anlamıyla yerine getirebiliyor mu?
Tabii burada yani bir kere siyasetin asıl öznesi siyasi partilerden çok toplumsal hareketler olmalı. HDP'nin iddiası siyasetin toplumsallaşması ve toplumun siyasallaşmasıdır. Siyaseti sadece partilere, sadece profesyonel siyasetçilere değil, aslında bütün toplumsal dinamiklere, inanç hareketine, çevre hareketine, kadın hareketine, emek hareketine, toplumsal hareketlerin siyasete katılmasıdır esas olan şey. HDP ya da başka partiler bunu formülize etmek, buna sadece yol açmakla sorumludur. Dolayısıyla asıl öncü rolü toplumsal hareketler yürütürse siyaset de kendisini toplumsal hareketlere göre dizayn eder. Bu salonda nasıl siyaseten farklı görüşler bir araya gelebiliyorsa gayet tabii mecliste de, seçimde de, sandıkta da, sokakta da, fabrikada da her yerde siyasetçiler o zaman küçük olanı yönetme çabası içinde değil, onu büyütme arayışı içerisinde olurlar. Farklılıklarla bir araya gelmenin yolunu açarlar. Aksi takdirde siyaset sadece herkesin kendi mahallesini tahkim ettiği, sadece kendi fanatik kitlesini motive ettiği bir şeye dönüşür ki bu değişim iradesini ortaya çıkartmaz. Bu sadece iktidar karşısında tepkisel bir motivasyon aracı olarak kalır.
Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu bir anlamda bugün bütün farkları burada toplayarak bunu da bir şekilde gösterdi. Tüm dünyaya diyebiliriz. Umarız ve de temenni ediyoruz ki Türkiye'de de bu şekilde cereyan eder.
Yani aslında Anadolu'da fetret dönemlerinin yaşandığı, işgal, Moğol işgalinin yaşandığı, büyük savaşların, katliamların yaşandığı dönemlerde Alevi kültürü, Alevi felsefesi sadece Anadolu'da barışı tesis etmekle kalmadı. Balkanları, Avrupa'yı daha insan merkezli bir anlayışla tanıştırdı. Ben öyle inanıyorum ki bu yüzyılda da, bu dönemde de bu kültür, bu kimlik, bu inanç, bu değerler, bu insan merkezli yaklaşım Orta Doğu'da yeni bir anlayışı, Kafkasya'da yeniden barışı, Anadolu'da ve Balkanlar'da da yeniden insan merkezli bir anlayışı hakim kılacaktır.
Eyvallah Sayın Bilgen. Çok çok
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.